Kıymetli dostlarımız, Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Bugün yine bilgi dolu bir içerikle karşınızdayız. Kanal İstanbul'da son durum şu. Proje adım adım ihaleye ilerliyor. Ankara kulislerinde Çinli finans ve inşaat firmalarının çılgın proje Kanal İstanbul projesi karşılığında 30 milyar dolarlık döviz getirme teklifinde bulunduğu konuşuluyor. Çinli şirketlerin sürpriz teklifi 65 milyar dolarlık yatırım yapma sözünü içeriyor. Dünyanın en büyük finans ve bankacılık devlerinden Bank of China'nın da yer aldığı belirtilen Çinli grupların tekliflerinin kabul edilmesi halinde 30 milyar dolarlık sıcak parayı Türkiye'ye hemen transfer edip bankacılık sistemine mevduat olarak sokma taahhüdünde bulundukları kaydediliyor. Çinli firmaların 30 milyar dolarlık taze dövizin Türkiye'ye girmesi halinde kur ve faizlerin hızla düşeceği, dış borç ödemelerinin rahatlayacağı ve kriz havasının dağılacağı gibi avantajları barındıran tekliflerin kabul edilmesi durumunda toplamda 65 milyar dolarlık inşaat yatırımı gerçekleştireceklerini, bunun da ülke ekonomisine canlılık getireceğini anlattıklarını bildirdi. Teklifin teknik incelemesi yapılır yapılmaz Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a iletildiği, Erdoğan'ın da önceki hafta Çinli yatırımcıları davet edip projeyi bizzat dinlediği belirtiliyor. ABD ve Rus firmalarının da ilgi gösterdiği belirtilen çılgın proje Kanal İstanbul projesine gelen bu teklifin halen değerlendirme aşamasında olduğunu, Çin'in 30 milyar dolarlık mevduata karşılık projede ne gibi ilave avantajlar istediğinin tam olarak bilinemediğini söylediler. Türkiye'nin krizden çıkış için 75 milyar dolar civarında bir döviz desteğine ihtiyacı olduğu yönünde değerlendirmeler yapıldığını belirten kaynaklar, 30 milyar dolarlık döviz girişinin Türkiye için adeta hayat öpücüğü olacağını, ancak Kanal İstanbul'un bir anlamda Çin'e devredilmesinin olası etkilerinin de iyi değerlendirilmesi gerektiğini söylediler. Son iddialara göre seçimlere kadar Türkiye'ye dışarıdan 50-55 milyar dolar geleceği ve Başkan Erdoğan'ın bununla seçim kazanabileceği konusunda bir süredir söylentiler, tahminler, yorumlar çıkıyor. AK Parti'nin seçimi alma hesaplarında 55 milyar dolar civarında dış kaynak bulmak da var. Bu parayla dünyanın en büyük projelerinden Kanal İstanbul'un yapılması hedefleniyor. Dünyanın en büyük havaalanı olan İstanbul Havaalanı yapıldı. Kanal İstanbul için reklamlar ve filmin fragmanı gösteriliyor. Devasa camiler ve köprüler yapıldı. Türkiye'nin 3 asırdır dış kaynağa ihtiyacı vardır. Sebep, bilim ve sanayi devrimlerini kaçırmış olmamızdır. Abdülmecit'ten sonra bütün padişahlar, Cumhuriyet devrinde Atatürk dahil bütün devlet adamlarımız yabancı sermaye getirmek, ihtiyaca göre de kredi almak için gayret etmişlerdir.
Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu, Kanal İstanbul projesinde ana ihale içinde görüşmelerin ve hazırlık çalışmasının devam ettiğini söyledi. Ulaştırma Bakanı yaptığı konuşmada, ana ihale içinde görüşmelerimiz, hazırlık çalışmalarımız devam ediyor. Bunun gecikmesi oldukça normal. Bunun kendi gelirleriyle bu projenin kendini yönetmesi için olağanüstü bir çalışmamız var. Genel bütçeye yük olmadan bu projenin üstesinden gelmek için uğraşıyoruz dedi. Kanal İstanbul'un kendi ekosistemini kendi içinde üretecek dünyanın en gözde projelerinden biri olacağını belirten bakan, yüzlerce geminin her gün İstanbul Boğazı'ndan geçmek için sıra beklediğini ve Türkiye'nin bu projeye ihtiyacı olduğunu belirtti. İstanbul Boğazı'ndan güvenli geçiş sayısının 25 bin olduğunu ancak şu anda 40 binin üzerinde geminin geçtiğini belirten Karaismailoğlu, buradaki gemi trafiğini azaltmak için alternatife olmazsa olmaz ihtiyacımız var dedi. Karaismailoğlu projenin çevresel etkilerinin çok fazla olmayacağını, toprak hareketinin ise İstanbul Havalimanı'ndan da az olacağını öne sürdü. Taşıma suyla değirmen dönmez ve bunu hiç kimse başaramaz. Kolları ve paçaları sıvamayanlar onurlu yaşayamaz. Bu nedenle Kanal İstanbul gibi gelir getirici projelere Türkiye'nin ihtiyacı var. Peki Kanal İstanbul projesi ne aşamada? Ulaştırma ve Altyapı Bakanı açıkladı. Kanal İstanbul'da ilgili önce ulaşım yollarını yapıyoruz ve ulaşım alternatiflerini sağladıktan sonra ihaleyi yapıp ana işe başlayacağız dedi. Muhalif kanallarının devamlı tekrarladığı bir şey var. Kanal İstanbul yapılırsa deprem tetiklenir. Bilim adamları öyle söylüyor. Aynı muhalif kanallar İstanbul Havalimanı yapılırken de şunu diyordu. Uzmanlar havalimanına kış mevsiminde uçak inmesinin imkansız olduğunu söylüyorlar. O zaman uçak inmeyecek diyen ideolog uzmanlara inananlar şimdi deprem olacak diyen ideolog uzmanlara inanıyor. Bakan Karaismailoğlu dünyadaki ticaret hacminin artmasıyla bunlara lojistik olarak cevap verilebilmesi ve boğaz trafiğinin rahatlatılması için Kanal İstanbul projesinin çok önemli olduğunu belirterek Kanal İstanbul Türkiye için olmazsa olmaz ifadesini kullandı. Kanal İstanbul'la ilgili önce ulaşım yollarını yapmayı sürdürdüklerini söyleyen Karaismailoğlu şöyle devam etti. Ulaşım alternatiflerini sağladıktan sonra da ana ihaleyi yapıp ana işe başlayacağız. Şu an karayolu Başakşehir, Hadımköy, Ispartakule bağlantısındaki işimiz devam ediyor. Sazlıdere Köprüsü'ndeki imalatlarımız da devam ediyor. Orası da yaklaşık 45 kilometrelik bir yoldur. Hem Kanal İstanbul'a ait köprülerin birini imal ediyoruz, hem de Mahmut Bey Tem otoyolu gişelerindeki sıkışıklığı ortadan kaldıracak alternatif bir yol olan yolumuzu yapmaya devam ediyoruz. Demir yolunda da Kanal İstanbul'a uygun bir şekilde de boğazın altından geçecek şekilde Halkalı Ispartakule arasındaki ihalemizi yaptık. Orada da imalatlarımız devam ediyor. Bu dünyanın en büyük altyapı projelerinden biri.
Önümüzdeki 2 yıl içinde yatırımlardaki demiryolu payı %65'e çıkacak. Bakan Karaismailoğlu, demiryolu ağırlıklı bir yatırım dönemine başladıklarını ifade ederek, önümüzdeki 2 yıl içinde yatırımlardaki demiryolu payı %65'e çıkacak. Karayolu da %30'larda devam edecek. Bizim bugün 13.050 kilometrelik demiryolu ağımız var. 1400 kilometresi hızlı tren ama 2053 hedefimiz tam 28.000 kilometre demiryolu hattına sahip olacağız dedi. Şu an Türkiye genelinde 4500 kilometre yapımı devam eden demiryolu hattı bulunduğunu dile getiren bakan, Halkalı, Ispartakule, Çerezköy, Edirne, Kapıkule demiryolu hattının 220 kilometre uzunluğunda olduğunu, bunun da 2024 yılı sonunda hizmete açmayı hedeflediklerini bildirdi. Karaismailoğlu, Ankara-İzmir hızlı tren hattının ihalelerini de tamamladıklarını, çalışmaların hızlı bir şekilde devam ettiğini belirterek, 2025 yılı sonu itibariyle de 500 kilometre uzunluğundaki Ankara-İzmir hızlı tren hattını faaliyete alacaklarını söyledi. Ankara-Sivas hattında da imalatların son aşamaya geldiğini, Ankara ile Kırıkkale arasında sıkıntılar olduğunu, buna karşın imalatların yoluna girdiğini dile getiren Karaismailoğlu, 2023 yılı başlarında da Ankara-Sivas hızlı tren hattını hizmete alacaklarını bildirdi. Peki sizce Kanal İstanbul yapılmalı mı? Yeni projelerin yerli ve milli imkanlarla yapılmasını destekliyor musunuz? Daha fazla içeriklerimize ilk siz ulaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bu zorlu mücadelemizde bize destek olmak için videomuzu beğenip fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'ın selameti, rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Selam ve duayla. Hoşça kalın.